İşte illerimizden veya Yani sen istersen üç Bölge Kan Merkezimiz Kızılay Kan Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı ülke genelinde on sekiz bölge kan merkezinden birisi. Ee, sorumluluk sahamızda Van, Bitlis, Muş, Iğdır ve Hakkari illeri var. beş il ve ilçelerindeki kamu ve özel yirmi dokuz hastanenin tüm hastanelerin kan ihtiyacını bölge kan merkezimiz üzerinden Kızılay tarafından karşılanıyor. Ee, bölgemize bağlı Van Kan Bağış Merkezi ve Muş Kan Bağış Merkezi olmak üzere iki kan bağış merkezimiz mevcut. Kan bağış merkezlerimizde başvuran gönüllü kan bağışçılarından almış olduğumuz tam kanlar bölge kan merkezimiz laboratuvarlarına geliyor. E, ve e, laboratuvarda komponentlerine ayrılarak e, ihtiyaç olan hastanelerin istemleri doğrultusunda hastanelerin hizmetine sunuluyor. E, Van Kan Bağış Merkezimiz ve Muş Kan Bağış Merkezimiz sorumluluk sahasındaki il ve ilçelerde e, her gün belirli periyotlarda planlanmış kan bağış kampanyaları düzenliyorlar. Gerek sivil meydanlarda araçlarımızla, mobil araçlarımızla, gerekse kamu kurumlarına, özel kurumlara, fabrikalara, e, askeriyelere, üniversitelere e, kan bağış kampanyaları düzenliyoruz ve e, gönüllü karşılıksız kan bağışçılarından e, tam kan bağışlarını kabul ediyoruz. Tam kan bağışları e, özel e, elektrikli kan nakil cihazlarımız içerisinde uygun sıcaklık koşullarında bölge kan merkezimize transfer ediliyor. Bölge kan merkezimiz bileşen hazırlama laboratuvarında e, almış olduğumuz bir tam kan bağışını üç ürüne dönüştürüyoruz. Eritrosit konsantresi, taze donmuş plazma ve havuzlanmış trombosit konsantresi üretimini e, laboratuvarımızda yapıyoruz. Aynı zamanda e, serolojik açıdan, bulaşıcı hastalıklar açısından, kanla geçebilen bulaşıcı hastalık yönünden bazı testler çalışıyoruz. Bu testlerimizi e, numunelerini uçakla Ankara'ya gönderiyoruz. Ankara'da Orta Anadolu Bölge Kan Merkezimizde, Kızılay'ın laboratuvarlarında e, Avrupa standartlarında testlere tabi tutuluyor ve e, Aynı gün içerisinde test sonuçları otomasyon sistemi üzerinden e, tarafımıza iletiliyor. E, testler sonucu negatif çıkan, temiz çıkan, uygun koşullarda üretilmiş olan kan ve kan ürünleri etiketlenerek bileşen dağıtım birimimize gönderiliyor.
Kolay gelsin.
Buraya başvuru yapan ve buradan kan bağışında bulunmak isteyen vatandaşlarımız Tatvan ve Bitlis merkezde yer alan araçlarımızda, mobil araçlarımızda kan bağışını yapıyorlar. Sonraki süreçte bu kanlar toplanıyor. Gönüllülerimizin desteğiyle Van'daki e, laboratuvarımıza sevk ediliyor ve laboratuvarda gerekli incelemeler, gerekli e, araştırmalar yapıldıktan sonra uygun olanlar Bitlis Devlet Hastanesi'nin ya da Tatvan Devlet Hastanesi'nin isteğine bağlı olarak burada tekrar vatandaşlarımıza ulaştırılıyor. Bitlis merkez olarak aslında biz kan bağışı noktasında il ve ilçeler bazında gayet olumlu, gayet iyi çalışmalar yapıyoruz. Ve ilimizin ihtiyaç duyacağı kan rezervini aslında Bitlis'ten sağlamış oluyoruz.
Ekip alanlarımızdan, kan bağış merkezlerimizden alınan kanlar e, birimimize kabulü gerçekleştirildikten sonra ürünlerine ayrıştırılır. Ardından e, test sonuçları çıktıktan sonra etiketleme alanında etiketleri yapılır ve sonra dağıtım birimine gelir. Dağıtım biriminde eritrosit konsantreleri dört altı derece sıcaklığında saklanır. Taze donmuş plazmalarımız eksi kırk santigrat derecede ve trombosit konsantrelerimiz ise yirmi iki santigrat derecede ajito edilerek kullanıma hazır bir hale getirilir ve saklanır.
Van Kızılay'ından istediğimiz kanlar iki saat içinde elimizde oluyor. yedi yirmi dört kan isteyebiliyoruz. Kan isterken bir problem yaşamıyoruz. Buraya gelen kanlar da teslim alındıktan sonra sisteme işleniyor. Sisteme işledikten sonra doktor hastalara istemde bulunuyor. Kanları alıp burada bazı tetkikler yapıyoruz. O tetkikler sonucunda uygunsa hastaya gönderiyoruz.
Kızılay kan bağışçısıyım. Şu an yirmi beşinci kan bağışımı yaptım. Kan bağışı öncelikle hayat kurtarıyor. Bunu bilelim. Kendi sağlığımız için, başkasının sağlığı için birebirdir.